Herkese merhabalar. Yeni bir Football Manager iki bin yirmi dört taktik videosu ile beraberiz. Bu tür taktik videolarının devamı için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanalımızdaki diğer F M içeriklerine kesinlikle göz atmanızı öneriyorum. Özellikle rakip analizi videoları ve F M on iki videosuna bakmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi videomuza geçebiliriz. Evet, e, videoya başlamadan önce şunu da belirtmek istiyorum. Bu taktiğin alıntı olduğunu söylemek istiyorum. Bu taktiği hazırlamadığımı ve, e, alıntı olduğunu belirtmek istiyorum. Şimdi bakabiliriz videomuza. Evet, bu taktiğimizi Sheffield United'da bir sezon boyunca simüle ettik. Bakalım nasıl sonuçlar almışız, buna bakacağız. E, şöyle baktığımız zaman Championship'te şampiyon olmuşuz. İngiltere Federasyon Kupası'nda kazanmışız ve Carabao Kupa'da şampiyon olmuşuz. Yarışımız üç kulvarda da şampiyon olarak üçte üç yapmışız. Sezonu üç kupayla kapatmışız. Şöyle lig tablosuna bakmak istiyorum. Kaç puan toplamışız, neler yapmışız diye. E, şuradan, e, lig tablosu diyelim. Evet, yüz on dokuz puan toplamışız. yüz kırk üç gol atmışız ve kırk bir gol yemişiz. kırk altı maçın otuz dokuzunu kazanmışız. dört beraberlik ve üç mağlubiyet almışız. Hiç de fena olmayan bir sonuç almışız. yüz on dokuz, e, puan gayet iyi bence ki Sheffield United şu altta da yazıyor. E, iki puan silme cezasıyla oyuna başlıyor. Aslında yüz yirmi bir puan topladık. Ama iki puanımız silindiği için yüz on dokuz. Ona rağmen iyi bir istatistik yakalamışız. Puan durumunda, puan, e, lig tablosunda pardon. Evet, ligin en çok gol atan takımı ve en az gol yiyen takımı olmuşuz. Ve, e, şampiyonluktaki, şampiyonluk yarışındaki diğer rakiplerimizi bayağı bir fark atmışız. Bunu buradan görebiliyoruz. E, ligdeki istatistiklere bakalım. Oyuncu istatistiklerine bakalım. Şu oyuncu genel bakış diyelim. En fazla golcü oyuncu Ryan Brewster olmuş. Gol kralı olmuş Ryan Brewster bizim takımımızda. Şöyle baktığımız zaman otuz dokuz maçta kırk iki gol atmış. Gayet iyi bir istatistik ortaya koymuş. E, bu listede diğer oyuncularımıza baktığımız zaman Ben Brereton Diaz var. O da, e, yirmi gol atmış kırk iki maçta. Hiç fena değil. Yine listeye girmiş. altıncı sırada hemen arkasında yine bizim oyuncumuz var. E, Callum var. O da otuz yedi maçta on dokuz gol atmış. Gayet hücum oyuncularımızdan iyi bir performans almışız. Bunu buradan görebiliyoruz. sekiz kişiye, sekiz kişilik listede üç oyuncumuz var. En çok asist yapan isimlere ge-, geçelim. Evet, burada yine, e, liderliği almışız. İkinci sırayı da almışız. Evet, ilk sıradaki oyuncumuz, e, Davis. Şöyle kaç maç oynamış? otuz dört maçta on altı asist yapmış. Hemen arkasından Harry gelmiş. O da kırk iki maçta on altı gol, on altı asist yapmış. Gol diyorum pardon. on altı asist. İkisi de aynı asist yapmış aslında. İkisi de birinci diyebiliyoruz. İkisi de bizim takımımızdan gayet iyi olduğunu söylemek mümkün. Yine bir diğer bizim oyuncumuz, hücum oyuncumuz forvet. E, deminki gol listesinde vardı. Diaz. E, bir de on üç asist yapmış. Gayet iyi. E, üç oyuncumuz da yine bu listede var olduğunu görebiliyoruz. Diğer istatistiklere bakacak olursak en fazla şut çeken yine Brewster olmuş yüz kırk dört şutta. Arkasından yine Diaz gelmiş yüz yirmi üç şut çekmiş arkasından. Diğer rakiplere iyi bir fark atmışlar. Özellikle de Brewster. E, en fazla maçın adamı Harry olmuş. Arkasından Brewster gelmiş. Arada bir fark var. Harry sekiz maç maç adamı olmuş. Ryan Brewster, Brewster ise yedi kere maç adamı olmuş.
Baktığımız zaman başka bizim oyuncumuz yok. Evet, diğer istatistiklere bakalım. En fazla, en yüksek pas isabeti pardon. Kalecimiz Adam Davis olmuş. yüzde doksan yedi pas isabetiyle. Arkasından gelen futbolcu James olmuş. Başka bu listede bir oyuncumuz yok. Evet, bu şekildeydi. Diğer istatistiklerde maalesef yokuz. En çok şut pasında yani liderlik olarak hani hiçbir oyuncumuz yok değil de lider olarak yokuz, yani birinci değiliz. Burada Harry Clark var şut pasında. Ve Vinicius Souza var. En fazla başarılı çalımla hiçbir oyuncumuz yok maalesef ki. Biraz da taktiğimizle alakalı olduğunu düşünüyorum. Verdiğimiz rollerden dolayı. En başarılı top çalmada Harry Clark var yine yüz yirmi dört ama liderde yüz kırk sekiz yirmi dört var arada. En fazla kalesinde gol yemediği maç sayısı burada kalecimiz Adam Davis on yedi maçla dördüncü sırada. En az gol yiyen kalecide de Adam Davis var. O da otuz dokuz gol yemiş. Messi otuz sekiz gol yemiş. Yine iyi bir istatistik. Yine bir oyuncumuz var burada. Şimdi kadrodaki diğer oyunculara bakalım. Onların istatistiklerine bakalım. Onlar neler yapmışlar. En çok gol atan Brewster olmuş zaten. Ligde kırk iki golü vardı yanılmıyorsam. Yanlış hatırlamıyorsam. Genel olarak bütün kulvarlarda ise elli üç gol atmış. Şuradan geçmişine basalım. Evet, elli bir maçta elli üç gol ve on asisti var. Süper istatistik ligde de kırk iki atmış. Yani bütün kulvarlarda altmış Ryan Brewster. Gerçekten inanılmaz bir sezon geçirmiş Ryan Brewster. Onun ardından gelen isim Ben Brereton Diaz. O da gerçekten iyi sezon geçirmiş. E, ligde yok, genel olarak elli bir maçta yirmi beş gol on dört asistin olduğunu söylemek mümkün. Callum, Callum O'Hare o da kırk yedi maçta yirmi dört gol dokuz asist yapmış. Gayet iyi bir istatistik sergilemiş. on numara. Evet, hücum oyuncularımızdan bayağı katkı aldığımızı görebiliyoruz buradan. Harry Clark'a bakalım. Sağ bekimiz. Şöyle o da e, kırk iki maçta dokuz gol on altı asisti var. Genel olarak da on gol on dokuz asisti var. Yani neredeyse yirmi asist yapmış bir sezonda, gayet iyi. Genel olarak e, oyuncularımızın performansının iyi olduğunu söylemek mümkün. Gol, asist olarak baktığımız zaman herkesten baya baya katkı almışız. Burada gözüme çarpan e, Davis var. O da asist yapmış. Diğer sol bekimiz yirmi bir asist yapmış. Yani sağ bek, sol bek ve hücum oyuncularımızdan ne kadar çok katkı aldığımızı görebiliyoruz. Orta saha oyuncularımızdan da gene iyi katkı almışız. beş gol sekiz, beş asist, beş gol sekiz asist, yedi gol dört asist, sekiz gol iki asist gibi performanslar olduğunu görebiliyoruz. Buradan dokuz gol dokuz asist var. Bu yedek kanatımız olması lazım. Sanırım da on bir kanatımız olabilir. Şu an tam hatırlayamadım hangisini kullandığımı. Bazı maçlar bu, bazı maçlar diğeriydi. Evet, genel olarak bütün oyuncularımızdan iyi katkı almışız. Bakın yedek sol bekimizde sekiz asisti var. Şöyle baktığımız zaman o da bayağı oynamış. Evet, bu şekildeydi diğer oyuncularımızın istatistikleri de. Ee, şimdi fikstürlerimize bakalım, hangi maçları nasıl oynamışız. Ona bir göz gezdirelim. Evet, önce lig tablosuna başlayalım. Önce lig tablosuna bakalım sadece. Yani lig maçlarına. Şunları kaldıralım.
Evet. Lige en üst sırada gelelim. Evet. Lig, ilk lig maçında berabere kalmış üç üç, devamında Hull City yenmişiz deplasmanda iki sıfır ve beş sıfırlık galibiyetle devam etmişiz ardından. Ardından bir bir berabere kalmışız ve beş iki Watford yemişiz evimizde. İlk beş maçta üç galibiyet iki beraberlik alarak gayet lige iyi başlangıç yapmışız. Ardından derbi beraberliği var. Şurada e, West Brom'la evimizde ilk mağlubiyetimizi almışız. Onun dışında bayağı iyi bir seri yakalayıp ba- bayağı uzun bir süre maç kaybetmemişiz. Baktığımız zaman bayağı uzun bir süre. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört maç üst üste galibiyet almışız. Yani beraber bile kalmamışız. Gayet iyi bir döneme girmişiz. Burada baktığımız zaman e, yine evimizde üç iki yenilmişiz Luton'a. Lig başından beri altı puan bıraktık evimizde, gayet kötü bir istatistik olduğunu düşünüyorum. Yani biraz fazla. Diğer bütün deplasmanlarda kaybetmezken evimizde altı puan biraz fazla. Devamında West Brom'u beş bir yenmişiz. on Luton yenilgisinden sonra evimizde şey deplasmanda yenmişiz bu sefer West Brom'u. Geçen sefer evimizde yenilmiştik zaten. Evet, devamına baktığımız zaman Burnley galibiyeti, Oxford galibiyeti derken bu şekilde gidiyoruz. Genel olarak üç dört gollü karşılaşmalar geçiyor. Yani üç dört gol atıyoruz ortalama olarak. Şöyle yine uzun bir süre bir on maçlık bir periyotta yine e, hiç beraber bile kalmadan full galibiyet almışız. Devamında ise Hull City'ye yenilmişiz yine evimizde. E, bu sezon evimizde bıraktığımız dokuzuncu puan olmuş. Gayet biraz fazla olmuş bu e, yenilgide. Yani dokuz puan fazla. Deplasmanda bıraktığımız puan sayısı bu kadar değildir. Devamında Preston yenmişiz üç bir. Devamında galibiyet, seri galibiyetlere devam etmişiz. Bristol City ile sıfır sıfır kalmışız. Ardından ligin sonuç maçında Queen's Park Rangers'a beş bir, Leeds'e altı sıfır ve Swansea'de dört sıfır yenerek ligi kapatmışız. Gayet iyi e, bir fikstür geçirdiğimizi düşünüyorum. Sadece üç mağlubiyetimiz var. üçü de evimizde. Biraz kötü olmuş evimizde üç puan bırakmak ama deplasmanda hiç kaybetmemişiz. Namağlup bir şekilde gitmişiz. Şöyle baktığımız zaman evimizde bir beraberliğimiz var. Deplasman, e, beraberliklerin çoğu deplasmanda olduğunu görebiliyorum burada. Evet. iki, iki tane deplasmanda berabere kalmışız. üç kere deplasmanda, bir kere de evimizde berabere kalmışız. Yani evimizde on puan, on, on bir puan pardon on bir puan bırakmışız. Biraz fazla bırakmışız. Daha fazla puan toplayabilirmişiz. Ee, şimdi Carabao Cup'a bakalım. Evet. Carabao Cup'ta ilk e, turda Preston'a geçmişiz. altı sıfırla geçtik. Devamında Port Vale gelmiş. Onda üç sıfırla geçmişiz. Sheffield gelmiş ligdeki rakibimiz. Onda bir sıfır geçmişiz deplasmanda. Devamında deplasmanda yine oynamışız. iki, iki maç, iki tur üstü deplasmanda oynamışız ve e, Arsenal'la eşleşmişiz. E, iki bir yendik Arsenal'ı. Bu maçta şunu söylemek istiyorum. E, Arsenal, City, Tottenham, Aston Villa, yani büyük takımlara karşı bu taktik gördüğümüz zaman eğer takımımız biraz kötüyse, yani bu şu an e, Sheffield United, Sheffield United'ın kadrosu bir tık düşük. Diğer rakiplere göre, bunlara göre.
Oyun tarzını hücumdan hücum ağırlıklı şu an. Yani onu dengeliye, işte savunma ağırlıklıya, temkinliye çevirebilirsiniz. Arsenal'ı iki bir yenmişiz. Devamında Aston Villa'yı geçmişiz sonraki turda beş üçle. Tottenham evimizde üç bir, rövanşında ise bir bir beraber kalarak bu turda atlamışız ve finalde City oynamışız. Uzatmalarda üç iki yenmişiz. Bu maça bir bakalım. Evet. Webster dakika on birde atmış ama iptal olmuş. Devamında Vinicius, Vinicius Souza yirmi beşinci dakikada ilk golü atmış. İkinci yarıya e, Saki atmış ilk golü. elli dördüncü dakikada iki sıfır öne geçmişiz. Devamında iki bir Rodri, Rodri iki bir yapmışlar. doksan artı altı son dakika gol yere iki ikiye gelmiş maç ama dakika yüz sekizde Brewster sahneye çıkıp e, skoru belirlemiş. üç iki yenmişiz. Şöyle istatistiğe baktığımız zaman yirmi iki şut çekmiş rakibimiz. Biz yedi şut çekmişiz. Biraz e, fazla ezilmişiz tabi ama yine de gol atmayı bilmişiz. Bulduğumuz pozisyonları gole çevirmişiz. Baktığımız zaman bayağı da foul yapmışız. İsabetli paslar rakibimiz önde. Toplamımız yine rakibimiz önde olduğunu görüyoruz. Yine de maçı kazanmasını bilmişiz. Bir diğer e, şeye bakalım. Kupaya bakalım. F Kupası'na bakalım. Evet, Southampton'la başlamışız ilk turda. üç bir sıfır geçmişiz. Pardon. Devamında Everton'u yenmişiz deplasmanda üç iki. Yine deplasmanda oynamışız evimizde. Ee, şey, deplasmanda oynamışız evimizde ne demek? Deplasmanda oynamışız Crystal Palace'la. iki sıfır geçmişiz onda. Ardından Rotterdam'da eşleşmişiz. Çeyrek finalde dört sıfır geçmişiz. Yine Aston Villa'ya eşleşmişiz yarı finalde. Geçen sefer de çeyrek finalde eşleşmiştik Carabao Cup'ta. Bu sefer de yarı finalde eşleşmişiz ve bir bir berabere kalarak penaltılarda yenmişiz rakibimizi ve yine finalde City'yle karşılaşmışız. Bu maçı da bir gözü gezdirmek istiyorum. Evet, baktığımız zaman bu sefer evimizde oynamışız. Ee, Callum O'Hare atmış. doksan artı birde atmışız bu sefer. Biz de doksanıncı dakikada atmışız ve bir sıfır geçmişiz. Şöyle baktığımız zaman daha fazla X G bulan taraf biz olmuşuz bu sefer. Rakibimiz bizim iki katımızda neredeyse şut atmış. Toplu oynamada yine rakibimiz önde. İsabet pastı yine rakibimiz önde. Yine çok foul, yap foul yapmışız. Çok foul yapmışız yine ve kornerde başa baş olduğunu söyleyebiliriz. Biraz başa baş geçmiş ama yine kazanmasını bilmişiz. Bu da bu şekildeydi. Şimdi e, taktiğimize geçebiliriz. Evet, taktik kısmına geldiğimiz zaman dört iki üç bir şeklinde dizildik, zaten başlıklarını görmüşsünüzdür. İki tane kanat bek, iki tane pasör stoperle dizildik en arkada. Bir, bir, bir tane orta sahamız defansif orta saha, diğeri de savaşçı orta saha olarak e, bu şekilde görebiliyoruz bunu. İki tane kanat forvet destek, bir tane orta saha, ofansif orta saha hücum ve forvetimize yaratıcı forvet. Şöyle bireysel olarak talimatlarına bakacak olursak e, forvetimizde daha çok şut, şut çek ve müdahalelerde sert ol talimatı olduğunu görebiliyoruz. Kanat forvetimize baktığımız zaman müdahalelerde sert ol, diğer kanat, e, kanat forvetimizde de yine aynı talimat var. Ofansif orta sağ, sağımıza baktığımız zaman daha fazla risk al, daha fazla dribbling yap, boş alanları koşu yap ve müdahalelerde sert ol talimatı var. E, orta sahamızda daha sert ol talimatı var. Yine diğer orta sahamız, savaş orta sahamızda yok. Zaten savaşçı olduğu için gerek yok buna.
Genel olarak müdahalelerde sert ol talimatı olduğu için daha fazla faul yapıyoruz. Daha fazla faul yapmamızın nedeni bu. E, beklerimize bakacak olursak daha sık orta yap, daha dar alanda ve müdahalelerde sert ol talimatı var. Yine aynı bek, sol bekimizde yine aynı talimat olduğunu görebiliyoruz. Stoperlerimizde müdahalede sert ol ve müdahalede sert ol talimatı var. Kalecimiz libero kaleci destek. Onda da bir rol yok. E, topa sahip şu an temkininde kalmış en son City maçı oynadığım için. Onu mesela normalde hücum ağırlıklı bu. Ama siz e, büyük takımla oynadığı zaman temkinli, savunma ağırlıklı ve dengelinden birini yapabilirsiniz. Aşırı savunma ağırlıklı yapmanıza gerek yok. Normalde hücum e, taktiğinin orijinali hücum ağırlıklıdır. Bu arada taktiğin linkini de ya açıklama kısmına ya da sabit yorumlara koyacağım. Oradan indirebilirsiniz. Şimdi topa sahipken ki taktiklerimize bakalım. E, sağ kanadı kullan ve sol kanadı kullan taktiğini görebiliyoruz. Hücum genişliğinin biraz geniş olduğunu ve koşu yoluna pas talimatının olduğunu görebiliyoruz. Pas şeklinin aşırı kısa ve temponun yüksek olduğunu görebiliyoruz. Ve driblingde de e, rakip, rakip savunma üstüne git seçili olduğunu görüyoruz. Başka bir e, herhangi bir şey yok. Geçiş oyununda karşı pres, kontrole kalk ve topu bekle ve stopere yol olduğunu görebiliyoruz ve elle kısa oynama talimatı var. E, top rakipteyken ise önde pres ve pres şiddetinin en yüksek olduğunu görebiliyoruz ve rakip top çıkart, rakip kaleci top çıkartırken bas talimatı olduğunu görebiliyoruz. Taktiğimiz bu şekilde. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki Football Manager videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.